Tayfur'cum şansa bak ki çalışmaya başladı namussuz.
Hadi be.
Vallahi billahi.
Bizim şansımız ama.
O şeyde gideceğimiz diğer yerde de şey var mı Tayfur?
Yeraltı şehri var.
Bunun gibi mi?
Dört katlı da.
Olmazsa oraya, orada bir şansımızı deneriz.
Onunla ne yapıyorsun sen? Zoom mu yapıyorsun?
Zoom yapıyorum manuel. Niye takıldı ben anlamadım ya.
Olabilir mi acaba abi?
Sen benim o şeyimi getirtirsen gene de memnun olurum Tayfur'cum. Evet Tayfur kardeşim, bugün günlerden
Ne? Bugün yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dört Pazar.
Pazar. Saat
Ee, saat on iki on iki kırk.
on üçe. on iki kırk mı?
on iki kırk. on iki elli pardon.
Yani öğlen vakti, tam güneşin sıcağındayız.
bire on var. Evet.
Fakat gene gayet güzel, Adana sıcağına göre çok çok serin.
Çok güzel, terlemiyoruz. Şu karşıda gördüğünüz Derinkuyu yeraltı şehri. Sevgili izleyenlerim, biz şu anda oraya girip çıkmış bulunuyoruz ama maalesef kameramız arıza yaptığı için çekim yapamadık. Bu yüzden sizden özür diliyoruz. Gelecek sefere buluşmak üzere.
İmkansız.
Bay bay. Atmaca abim maalesef mahrum oldu bu geziden. Bu yavruyu da çekiyorsun değil mi aynı zamanda? Küçük bebeği. Hey.
Aşağı çöp atma. Aşağı dedim, çöp atma.
Ha bunlar da atılmayacak, girmeyecek. Tamam, dondurmayı ne işi
Sen Bünyamin, seninki bu on iş olmayınca işi bahçıvanlığa bozdu.
Kim?
Seninki. Baksana. Sulay var oralarda.
Sen ne işin var?
Nerede yasak? Kime sen?
Hayır hanım geldi.
Bu anadan yemli ya.
Şimdi içersin çöp attıktan sonra gelen sen
Tayfur'cum şu anda makine gayet neşeli durumda.
Çalışıyor mu?
Görevlisi var, temizle.
Ama iyi sulıyor ha. Eğer bu işi yapsa iyi başaracak.
Gördün mü? Bak. Ortaya bir çıkan mı nasıl?
Cesaretin varsa.
Cesaretin varsa ortaya bir çıkan mı?
Sonra?
Sonra ben kaçarım, terk ederim burayı.
Eleman var ya.
Atilla'yı ekmeğe savdu da onun için o. Ha. Tamam bak Acar gördün mü?
Değil mi?
Bak nasıl bulduk işin kolayını.
Tamam.
Ahmet gitmedi mi?
Ahmet gitmedi.
Ahmet tembel ya. Dün kameranın karşısını alamadın. Gel oğlum şuraya yanıma.
Çek çek çek.
Çekiyor ya. Çekiyor.
Oğlanı betondan
Efendim?
Tayfur Beyciğim, e, izahat verir misin? Nereye geldik?
İzahat şu anda Kaymaklı'dayız. Derin kuyu.
Derinkuyu'dan dokuz kilometredeki Kaymaklı yeraltı şehrine geldik.
Evet.
Çünkü şeyde maki kameramız arıza yaptığı için çekememiştik.
Evet. O nedenle buradan çekim yapacağız.
Peki.
Yine kırmızı levhalar giriş. Burası ahırmış Necip abi. Bu ahırda sanıyorum artık atlar mı, inekler. Şu kırmızı okları görüyorsunuz, takip ediyoruz. Burası daha serin.
Mazgallar var değil mi demir?
Evet. Ve aldığımız bilgilere göre Kaymaklı Yeraltı Şehri Derinkuyu Yeraltı Şehri'ne bir tünel ile birleşiyormuş.
Bu kırmızı okları takip ederek.
Evet.
Ha, kayıyor. Yusuf şey. Ee, şeycim. Tayfurcuğum kayarak. Bir dakikanızı rica edeyim. Buyur, buyur. Şimdi ayakkabı kayıyor.
Tabii abi, tehlikede.
Peki.
Abi gel oradan gel işte.
Allah şükürler olsun Türk.
Öyle. Aşağıda adam oturmuş şeyin içine. Onu kaçarım kadar kusura bakma, özür dilerim. Ya fotoğrafı çekiyor bak.
Can Türk'ün fotoğraf makinesi olmayacak mı?
Var, bizde de var.
Ha.
Var mı? Var var, bizde de var. İşte burada abi. Abi, abi ha, bu da var işte.
Hadi bakayım.
Gelin.
Adam bir de fotoğrafımı çekiyor.
Kommt ihr? Ya ya. Bak içine düşeceksiniz.
Burada ne kadar hazine çıkarttılar vallahi.
O mazgalda ne varmış ki?
Abi burası acayip bir yer ya, bilmiyorum. Herhalde zamanında altın mı çıkarttılar, gümüş mü çıkarttılar?
Evet. Yoksa havalandırma delikleri falan mı? Bakın burada da var.
Yok yok, havalandırma değil. Burası kiliseymiş.
Öyle mi?
Ama çok mu derin ya?
Derin oğlum, altı çok derin. Bunun altını boşaltmışlar ve şeymişler.
Gelin atma gel içine.
Şu an çekim nasıl gidiyor Necip?
Gayet güzel şu anda Tayfurcuğum.
Evet. Şu anda devam ediyoruz.
Ve burası şeyden daha güzel.
Şeyi söylemiştin değil mi?
Değil mi hayatım?
Evet.
Yani şeyde çekemediğimiz için üzülmeyelim. Burası daha iyi.
Yani Derinkuyu'yla biliyorsun arada bir tünel varmış. Onu söylemiştin değil mi?
Evet, daha önce söylediniz.
Burası erzak deposuymuş. Sevgili izleyenlerim.
Erzak deposu ha?
Evet.
Soğuk hava deposu gibi bir şey demek ki.
Evet.
Bu kafeterya falan buralarda mı oluyordu? Aşağı kat.
Kafeterya bir tanesinde vardı girişte. Bundaydı ama kaldırdılar mı ne yaptılar?
Aşağı katlarda bir yerde.
Ür, Ürgüp göremedi herhalde ya. Devam mı?
Evet.
Yalnız buradan çok alçak. Burası bir tünel. Ve böyle devam ediyor Necip abi.
Oo. Çok mu kayıyor?
Kaygan ve ileride şey bitiyor.
İstersen gir. Girmeyelim, gel istersen.
Ve devam ediyor. Karanlık yani.
Nerede Tayfun?
Hı. Devam ediyor. İleride ışığı kesmişler zaten.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Sayın Necip Köni. Alçak sürünmeye devam.
Evet sayın seyirciler, size bu filmi hazırlamak için büyük gayretlerle sürünerek burası çukur.
Fedakarlık, özveride bulunuyoruz. Bunu da Atmaca takdir eder tabii. Kıymetlidir Kadir Şinas dostumuz.
Halbuki şu Atmaca kendi makinasını verseydi de bize kaliteli çekim yapsaydık.
<clears throat> Bu kadar hızlı. Değil mi?
Bu kilolar <laughs> ağırlıktaki makineyle gelmeseydik.
Erzak depolarını aldınız.
Ve çıkıyoruz yukarıya.
Çıkıyoruz. Ne kadar ilginç ama değil mi? İnsanlar burada yaşamış. Necip abi.
Ve e, Tayfurcuğum, rutubetli ve serin bir hava mevcut.
Evet. Öbür taraftan daha serin değil mi?
Efendim?
Öbür taraftan.
Öteki, evet. Yalnız işte öteki tarafta bir uzun bir sokak vardı. Daracık.
Burası kiliseymiş. Church.
Evet, devam edelim burada.
Aldınız değil mi?
Aldım tabii. Ha, kilisenin şeyi bu. Ee, ama karanlıkta tabii seçilmiyor. Evet.
Tarafı aldın mı?
Evet, okları takip ediyoruz değil mi?
Ee, siz bilirsiniz şunlar ne için? Bu batıklar ne için imiş?
Bunları vallahi ben de bilmiyorum ama <laughs> su kapları falan olabilir.
Bak çok vardı, her yerde bunlardan var.
Ha, oturma odası diyor ama living room.
Havalandırma olmasın acaba? Havalandırma, sirkülasyon. Tayfur buradan çıkış yeri ama.
Mami?
بله.
چی؟
اینجا.
So
این گودالا می‌دونی واسه چیه؟
ها.
نمی‌دونم.
توش می‌خوان جیش کنم.
نه اینجا living room آخه. همه از این گودالا.
Tayfur, buralardan bir sokaklar var.
Ha.
Orası nereydi senin girdiğin yer?
Oturma odası diyor.
O oturma odasını aldım mı ben acaba?
Almadım.
کاری کردش اومده بوده مریم.
آره این چرچش اینجا. از اگر اینجا بریم دوباره می‌رسیم.
Bir şey yok herhalde orada değil mi efendim? Bir şey yok. Tayfur bu tarafa mı gidiyoruz?
Yoruldum ben.
Çok uzak yoldu.
Çok uzak değil mi? Bir de aşağı indiniz mi tünele?
Çoktu çok. Gediz gediz gediz.
Gittikçe yani bir şey var mı? Büyük bir...
Eli bu cür bir şeylerdi.
Aynen.
Evet.
Şu anda oturma molası vermiş bulunuyorum.
Meryem.
Ha.
Yes.
بیا.
تو راه رفت یه جاهایی هست که ما ندیدیم. خیلی هم جالبه. از church.
Hiç elleme. Çekimde zaten makine. Makine şu anda çekimde. Hiç durdurma.
Evet.
Evet, şu anda Kaymaklı, Nevşehir Kaymaklı yeraltı şehrinden size sevgiler ve saygılar. Şu anda serin ve rutubetli bir havada ve daracık sokakları olan, kanalları ve dehlizleri olan bir mağarada yürüyoruz. Sayın e, kameraman Tayfur Vaysoğlu ile birlikte.
Teşekkür ederim.
Dankeschön, e, merci beaucoup, grazie, şükran, kösenem.
Bitte schön.
Şu anda da saat on üç yirmi beş. Ee, devam edeceğiz mi Tayfurcuğum?
Stop diyorum.
Tamam, bas.
Kırmızıya değil mi?
Hadi bas. Aşağıdan mı, ok yukarıdan mı? Ha, yukarıdan gitmemiz lazım.
Evet, oradan giriliyor.
Yok.
Orada ne var acaba o şeyde? Kanalda?
Uh, this is outside.
Ha, olsa.
Uh, you are coming to outside. You have to go from entrance, some some other way.
Anne ben gidiyorum, sizin haliniz ne varsa görün.
Orada bir şey yok değil mi Tayfur?
Yok, oturma odaları.
Aynı olur gezdiğimiz yer gibi. Lan bak.
You should follow the red sign, red, not blue one.
Gelin takip edelim kırmızı yerleri.
Buradan şuraya gireyim.
Girecek misin?
Bak burada mesela bir kanal var, görüyor musun? Bir yol.
Hı, tünel var.
O nereye gidiyor acaba? Bir dakika. Tayfur abi.
Evet, odalara baksana.
Girecek misin?
Yok, şuradaki dehlize gireceğim. Bak buradan mesela aşağıya görüyorsun.
Hmm.
Evet, T R T'nin çektiği şeyler buraydı herhalde.
Buralardır ya.
Ha, burada bir şey yok. Karanlık.
O tünellerde aynı bu yerlere iniyordu.
Eyvah. O şey. Tayfurcuğum.
Hı.
Burası enfes ya. Sen görmedin burayı.
Baktım.
Gidelim mi biraz? Ama ayağımız kayar diyorsun.
E, gidelim istersen.
Sen istersen önden git.
Tamam.
Buraların güzelliğine bir bakalım.
Öyle aşağı kadar ileride kesiyorlar zaten. Bu tip yine odalar var sağda solda. Ama biz çıkış yoluna girdik.
Buradan mı çıkacağız?
Neyse gel.
Sen benim keşke şu çantayı alsaydın. Tayfur abicim. Aa, bak buralar çok güzel. Bak buraları görmediniz. Sen benim şu çantayı alamadın ki.
Alayım ben.
Sana zahmet olacak.
Estağfurullah.
Oo bak burada da başka bir şey var bak. Ne var orada?
Burada da yine aynı bir oda.
Bir koku var değil mi burada? Ha. <laughs> Ve rezalet bir hadise. Yalnız ben şurada karantinaya gireceğim.
Ya aşağı kadar inelim.
Bir dakika geliyorum. Öf. <laughs> Peki burada o devirlerde o işi yapanlar ne yapıyorlardı acaba?
Tam kaynağına girdiniz yani.
Eyvah.
Diyorsun, kot giymiyorsun.
Haklısınız, haklısınız. İniyor muyuz aşağı? Biraz daha inelim o zaman.
Tamam. O pantolonu kirletiyorsun. Yazık değil mi?
Ayfer duymasın.
Ya duysun, ben duysun diye söylüyorum.
Hep böyle odacıklar.
Evet. Buradan sonra ışık vermemişler Necip abi.
Nereye? Çıkabiliriz istersen Tayfur. En son durağı ben yapayım, orayı çekeyim.
Tamam. Düşmüyorsun değil mi? Bak buralarda dikkat ederseniz yollar devam ediyor ama ışıkları vermemişler.
Işık yok değil mi?
Evet.
Tamam. Tayfurcuğum, her ihtimale karşı her türlü rizikoyu göz önüne alarak ben arkadan <laughs> gelmeye razıyım.
Efendim.
Sen kılavuzluk yap ki.
Peki Necip abi. Evet, geliyorum ve çıkış yoluna bir adım atmış bulunuyorum.
Eyvah, kafam vurdum. Daracık bir alandayız.
Benim popoyu çekme yalnız.
Çekmem. Hadi doğru direkt çıkalım abi. Yavaş yavaş çık.
Gel bak buralarda yerler var. Mümkün abi.
Arabanın anahtarı sende değil mi?
Yes. Burası da başka bir yol ama giremeyeceğiz. İçimiz dışımıza çıktı.
Evet.
Tayfurcuğum. Yeter bu kadar yeraltı şehir almamız bizim için bile. Bak bak buradan gidiliyormuş Tayfur. Gel bakayım, girmeye mi? Gir.
Girmiştik oraya işte.
Hayır, buraya daha önce girdik mi ki?
Tabii girdik.
Ha, kiliseydi, buraya girdik.
İlk girdiğimiz yer.
Tabii tabii tabii.
Okey.
Burada da aşağıdan yol.
Hmm.
Başka yollar. Çıkışa gidiyoruz değil mi?
Oraya dikkat et yalnız, ayakkabıların kayabilir.
Tamam. Evet hayatım.
Çok kaygan.
Tutuna tutuna geliyorum.
Ha.
Sen dışarıda bekle.
Tamam.
Ne?
آب میاد اینجا.
Ne var? Aha.
اشکال زیاد بودن اینجا.
بله.
خب اینجا آب می آورد، آب
اینجا. آب میومد اینجا آب می‌خوردن دیگه بابا.
خب چجوری از اینجا می‌اومدن بیرون؟ از جریانشون چجوری؟
نکنید کار رو بزنید. آب از کجا آمده؟ کل شهر بگشت.
Congratulations. We are very proud of you.
بریم.
Why
از همینه.
ببین مگه تابستان رفته.
سلام اصلا که
Ve terletti ya bayağı. Rutubet. Evet, sen kendine zor bela attın. Ne yapalım?
Sen?
Gidip yerde oturalım mı? Şuradan dolaşarak değişiklik olsun.
Tamam. Soğuk bir şeyler içelim.
Şuradan içelim, şuradan dönelim gitsek. Hı. Bu kaset herhalde ta şey Tayfur. Bu şey kasetleri. Video kasetleri tahmin ediyorum.
Hmm. Kapadokya.
Kaç liradır sorsak?
Türkçe, İngilizce, Fransızca.
Sor bakayım bir. İspanyolca hepsi.
Video kasetler ne kadar?
Dört.
dört yüz bin.
برابر
سعیشو خواهد کرد به هر حال.
او بلد بودم اون موقع.
می‌بریم می‌دیم آقا خودش درست می‌کنه، نخ می‌بنده واسه.
نه بابا، ما هم بلد بودم یه حرف.
محمد آشپزی ترکی می‌خواد؟ آشپزی ترکی؟
یه بار گرفتم که ما اونو ندیدیم.
نه نگرفتیم آشپزی.
اونو ندیدیم.
Bu pipolar kaç lira abi?
beş yüz bin lira.
Şu büyüğü küçüğü farkı fark ediyor mu?
Şunlar beş yüz bin lira. Şunlar altı yüz bin lira.
Ha, onlar setli.
Şunlar bir milyon yüz bin lira.
Ha, setli olan onlar.
Evet.
Dur, bir şeyleri de çekebiliriz.
Bunlar ne? Yumurta taşıyıcı ne oluyor?
Mermerden yumurta yani.
Hı, ha, evet, süs şeyi.
Evet.
Onlar kaç lira?
on beş bin lira.
Dur, şunları çekebilirsin. Bunlar
Hediyelik eşyalar değil mi?
نه.
altı dolar. Mı?
Oo, silahlara bak.
Para mı? Antika mı değil bunlar değil mi? Antika değil herhalde.
Ha, zannediyorum. Ha, sigaranın şeyin burada.
Bilmem şuraya mı gidiyorum sen nereye gidiyorum dedi ya.
بذار بریم چنده.
Tayfun ne tarafa?
Geçelim mi yoksa Ürgüp Göreme'de mi hallederiz o işi?
Vallahi sen bilirsin.
Hangi lisan bu? Yunanca bu.
Yunanca bari. Ben anlayamadım, çıkartamadım. Sanki hayır şey Musevi gibi.
Oturalım istersen bir çay içelim. Ha?
Musevi.
Ha, çay içelim mi?
İsrail.
Birer tane. Fındık çayı gibi ha.
Burada olur, burada içelim.
Burada bir çay içelim.
Tamam.